Anne,
Hı?
ben bir yere kadar gidiyorum.
Nereye kızım?
Bir arkadaşı görmeye.
Hangi arkadaşınmış o?
Ne yapacaksın şimdi? Bir arkadaş işte. Gitmem lazım.
Tamam. Bekle babanı, arabayla gelecek. Arabayı alıp gidersin.
Yok yok, hiç gerek yok. Taksiyle giderim ben şuradan. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Taksi! Kartal'a lütfen. Truva Sokak No 18.
İyi de orası benim mekanın adresi. Yani benim ihracat deposunun adresi.
Sen kaç gündür neredesin ya?
Sen beni mi özledin? Yani beni mi görmek istedin? Yani aradın. Ben bilsem gelirdim.
Ne alakası var ya? Depo boştu, ben de bir bakayım dedim. Ne o? Taksiciliğe mi başladın?
Müşterim sen olduktan sonra neden olmasın? Sen şimdi ciddi ciddi benim mekanıma mı gidecektin?
Evet. Sen olmayınca merak ettim. İnsanlık ettim. Bir bakayım nerede bu adam dedim. Kötü mü ettim?
Yo yo. Hatta gayet iyi etmişsin.
İyi tamam. İyi olduğuna göre ben ineyim o zaman. Gerçi yolculuğumuz çok da uzun sürmedi ama.
Yo yo. Vallahi bırakmam. Bu takside gidilecek yeri şoför belirler. O yüzden sen böyle bir öne geç istersen. Burası biraz daha keyifli.
Peki.
Hadi hazırsan çıkalım.
Sen git, ben geleceğim. Evde birkaç işim var.
Tamam ama bak geç kalma lütfen.
Hı hı, tamam merak etme.
Tamam hadi görüşürüz. Sevda. Sende pilotun numarası var mı?
Yo. Ne gezer ki bende onun numarası. Ne yapacaksın ki?
Bir teşekkür etmek için sormuştum. Neyse görüşürüz.
Görüşürüz.
Ne yaparım işsiz kalırsam? Bu çocuk hasta. Kadın halimle tek başıma 3 çocuk büyütüyorum. Paraya ihtiyacım var.
Elini ayağını öpeyim kızım. Ne olur bize yardım edin.
Estağfurullah. Mağduriyetiniz için ne kadar çalışmam gerekiyorsa çalışacağım. Söz veriyorum. Yeter ki şu çocuğun yüzü gülsün.
Sevda, iyi misin sen?
Ali, benim çok acil çıkmam lazım.
Dur, dur. Hayırdır, bir şey mi oldu?
Babam. Babam rahatsızlanmış da.
Geçmiş olsun. Neyi varmış?
Ya biliyorsun işte anksiyete bozukluğu. Öyle atak geçirmiş. Annem aradı. Ben bir gidip bakıp geleyim.
Ha, tamam, tamam. Ben seni bırakayım hadi.
Yok yok yok. Hiç gerek yok. Zahmet etme sen, ben gidip gelirim. Uygar için diyorsan o şehir dışına gitmiş. Evde olmayacak yani, için rahat olsun. O dönene kadar da ben gidip bakıp gelirim.
Sevda ne diyorsun sen? Ne zahmeti? Babam rahatsızlanmış diyorsun.
Hı hı.
Hadi çıkalım, geç kalmayalım. Hadi.
Peki o zaman. Allah'ım ne yapacağım ben?
Neyi bekliyoruz? Ne Ali'nin ne de pilotun bizden haberi var. İkisi de kendi dalgasında. Harekete geçsek.
Şu an röntgen çekme aşamasındayım. Operasyona henüz karar vermedim. Ali ve pilot birbirlerine çok benziyorlar. İkisinin de kırmızı çizgileri var. İkisi de deli gibi aşık. Zaafları sanki yularları gibi. Önce hayatlarına öyle bir karışacağım ki beni kendilerinden zannedecekler. Sonrası kolay.
Ne oluyor ya?
Burası daha kestirme de. O yüzden buraya girdim.
Böyle sürmeye devam edersen kestirmeden öteki tarafa gideceğiz.
Yok canım, olur mu öyle şey? Ben senin yerine giderim.
Dün niye depoyu açmadın?
Benim böyle ufak bir işim vardı da. O yüzden.
Nasıl bir iş bu?
Ticaret işte. İthalat, ihracat falan.
Hayatında biri mi var?
Yo yo as. Var. Var evet. Ama onun bundan haberi yok.
Önüne bak önüne. Çarpacaksın şimdi.
Artık uyarmak için çok geç. Ben çoktan çarptım.
Neye çarptın?
Dünyanın en harikasına. Hatta tek harikasına. O çarpışmadan sonra nereye baksam her yerde var.
Hiç aşık oldun mu?
Ya yani evet.
Kaç kere?
Bir. Yani bir insan kaç kere aşık olabilir ki? Bir insan bir ömre kaç tane yara sığdırabilir?
Önüne bak ya hadi. Nereye gideceksek sağ salim gidelim ama değil mi?